Merhaba arkadaşlar, hepinizi selamlıyorum. Ben geldim. Şimdi de sizinle Kasım ayı içerisinde İkizler Burcu'nun neler bekliyormuş hemen onun yorumlamasını yapacağız. Arkadaşlar yalnız İkizler Burcu için daha öncesinde yaşamış olduğunuz birçok konuyu geride bırakmış sayıyorum sizi. Yani en azından siz kendinizi öyle sayıyorsunuz. Sadece şu dönemde sonrasıyla alakalı düşünceleriniz özellikle biraz daha ağır basacakmış gibi. Yalnız etrafınızda yakınlarınız size kendi fikirleriyle alakalı söylemiş olduğu bazı şeylerle düşüncelerinizi karıştırmış olarak görünüyor. Bununla alakalı kendi doğrultunuzda ilerleyecek olursanız sizin için çok daha iyi olacakmış gibi duruyor arkadaşlar. Yakın geçmişinizde aile konularıyla alakalı maddiyatla ilgili yapmış olduğunuz konuşmalar, hatta diyebilirim bir 10 gün süre öncesinde yapmış olduğunuz maddiyatla alakalı konuşmalar, herhangi bir şey almakla ilgili bir düşünceniz gayet güzel ve olumlu geçmiş olarak görünüyor. Fakat şu dönem için etrafınızdaki insanların söylemleri, evlilik ya da nişanlılık ya da kendi aile olaylarınızla alakalı olan durumlarınızda bir sürtüşme yaşayıp da probleminiz gündemde olur ya arkadaşlar, bu şekilde durumunuz söz konusu olacakmış. Bunun temel sebebi de çevre faktörleriniz olarak görünüyor arkadaşlar. Üst üste duyacağınız şeyler birazcık keyfinizi kaçırabilirmiş gibi. Maddiyatla alakalı önümüzdeki süre içerisinde bazı şeyleri çok fazla takacakmışsınız gibi duruyor. Fakat bu konularla ilgili burada görünen görüntüye bakacak olursam maddiyatla alakalı sizi böyle çok önemseyeceğiniz ya da çok büyük problem edeceğiniz bir durum söz konusu değil. Hatta bir insandan beklemiş olduğunuz bir para ya da parayla alakalı bir beklentiniz varsa arkadaşlar, Kasım sonu sanırım aralığı bulmadan gelmiş olması gerekiyor. Ama yine de tabii ki emin olamıyorum. Çünkü falınızda henüz başlamadım arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım neler yaşayacaksınız. Arkadaşlar bütün videolara da söylemek zorunda kalıyorum. Editör diyor ki videolarımı beğenecekmişsiniz. Bir de <laughs> beğeniyorsanız abone olacakmışsınız. O yüzden videolarımı beğeniyorsanız ben rica ediyorum sizden. Editörüm bana mutlaka söyle diyor. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın diyerekten hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şu dönemlerde daha çok aile konularımızla ilgili olaylarınızın üzerine yoğunlaşmış olarak duruyorsunuz. Ve bu konularla ilgili olan durumlarda zaten sadece şu an değilmiş arkadaşlar. Bir süreden beri bu konular üzerinde endeksli olarak görünüyoruz. Ve aile olaylarınızla ilgili sizin söylemiş olduğunuz doğrultularda etrafınızdaki insanların size söylemleri birazcık aklınızı karıştırabilir. Geniş arkadaş çevresi, aile çevresi, bu tarz durumlarla ilgili her ne olursa olsun aklınız karışmasın arkadaşlar. Çünkü sizin söylediğiniz her türlü çok daha doğruymuş gibi görünüyor. Yalnız çok özür diliyorum. Kasım'ın <clears throat> 20'sine kadarki dönem içerisinde arkadaşlar işle alakalı kendinizi çok yorgun hissetmiş olduğunuz bir süreçte olacaksınız ve hatta haksızlığa uğramış olduğunuzu düşündüğünüz, kısmen üzerinize çok gelindiğini düşündüğünüz bir dönem olacak ve bu sizin etrafınızdaki insanlara karşı birazcık iş ve para konularıyla alakalı ayın ortası gibi olan süreçlerde tahammülsüzlüğünüzü ortaya çıkartacakmış gibi duruyor. Ve bu tahammülsüzlüğünüzle alakalı daha öncesinde de dönem dönem bu şekilde durumlar yaşamış olduğunuzu görüyorum. Ve bu tekrardan gündeme gelecekmiş. Bu anladığım kadarıyla sanırım ayın ilk dönemlerinde, yani ayın yarısına kadarki süre içerisinde maddiyatla alakalı bir dengesiz olayımız olacak. Ve sonrasında bu ay ortaları gibi olan süreçlerde toparlanacak ve bununla ilgili tahammülünüz de tekrardan yerine gelecekmiş gibi görünüyor. Herhangi bir işle alakalı arkadaşlar bir değişim ya da bir kopuşla alakalı ay sonu gibi olan süreçlerde bu şekilde bir düşüncemiz söz konusu olacakmış gibi. Bunu bir süre daha erteleyecek olursanız sizin için çok daha iyi olacak. Aynı zamanda da İkizler Burcu'nun herhangi almak istediği bir mülk ya da yatırım olabilir arkadaşlar. Bir ev, araba şeklinde bir durum olabilir. Bu şekilde olan bir alımla alakalı ay sonu gibi olan süreçlerde çok yoğunlaşacak olarak görünüyorsunuz. Normalde kötü olmamasına rağmen sanki bu durumla alakalı bir süre daha uzasın ya da bir süre daha dursun şeklinde düşüncelerimiz söz konusu olacakmış. Yalnız bilginiz olsun, bir süre daha bunun durmasına karar verecek olursanız bu sizin sonrasında istemeseniz de olayların uzamasına sebep olacakmış gibi görünüyor. Bu arada İkizler Burcu'nun eğitimle alakalı herhangi bir beklentisi ya da tereddütte olmuş olduğu bir konu varsa arkadaşlar, ben herhangi bir problem görmüyorum en azından Kasım ayı içerisinde. Bununla ilgili herhangi bir sorunumuz yok. Emin olabilirsiniz. Sadece kısa süreliğine ara ara beklemeler ve beklentinizdeki gibi ilerlemese de kötü değilsiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Ve duygusallıkla ilgili olan konularımıza gelecek olursam, sizin duygusal anlamda yoğunluk yaşamış olduğunuz kişiyle alakalı karşınızdaki insanın size davranışlarını hak etmediğinizi düşüneceğiniz bir ay geçirecekmişsiniz. Ve bu insanla alakalı acaba yanlış mı hareket ediyorum şeklinde kopsam mı tarzında durumlarınız söz konusu olacak. 18 ile 28'ine kadarki dönem içerisinde şu şartlar altında birebir olarak bir kopuş görmüyorum. Hani problem yaşasanız bile açıkçası bu sizin için kopuş olarak görünmüyor arkadaşlar. Şimdi hemen bakıyoruz bakalım bu durumlarımızın gidişatında neler sizleri bekliyor. Şimdi bu aile durumlarımızla alakalı olan olaylarımızda daha öncesinde de yaşanan konularımızla ilgili bazı şeylerin tekrardan konuşmaları gündeme gelecek ve bu genellemede olumlu olacakmış olarak duruyor.
Bu bir süreden beri beklesem mi demiş olduğunuz konularla ilgili daha sağlam hareket etmek istediğinizden dolayı beklesem mi şeklinde düşünceleriniz olacak. Evet, bir süre bekleyecek olursanız her konuda yapmayı düşündüğünüz atılım, girişim, bir şeyleri almakla alakalı bir süreden kastım ama bir aydan daha uzun bir süreden bahsetmiyorum arkadaşlar. Sizin için daha iyi olacakmış ve duygusal konularımızla ilgili olan durumlarda her türlü sanki arkadaşlar İkizler Burcu siz biraz fazla çapkınsınız. Hayatınızdaki insanı böyle nasıl adlandırıyorsanız size göre başkasıyla da flörtleşiyorsunuz ya da bana göre aldatıyorsunuz. Bu ay içerisinde sanki sizde bir aldatma söz konusu karşınızdaki insanı ve bunu yaparken de karşınızdaki insanın size haksızlık yaptığını düşünüp o bunu hak ediyor şeklinde de bir açıklamanız var. Ben karışmıyorum. Orası size kalmış ama biraz daha iyi düşünün. Bunun adı flörtleşmek değil arkadaşlar. Düzenli ilişkiniz varsa siz birebir olarak aldatıyorsunuz. O yüzden bu konuyla alakalı mümkünse eğer ilişkinizle ilgili bazı şeyleri gözden geçirin. Ondan sonrasında ne yapacağınıza karar verin ya da hayatınıza başka insanları alın. Ama tabii ki tercih sizin. Hepinize saygı duyuyorum. Bu işle alakalı olan konularımızda arkadaşlar şöyle mevcuttaki işinizin dışında yeni yeni görüşmeler, konuşmalar yapacağınız durumlar olacakmış. Ve yapmış olduğunuz işte kendinizi çok yorgun ve yorulmuş hissedeceğiniz için farklı iş arayışı içerisine girecekmişsiniz gibi görünüyor. Ve şu an için hani en azından Kasım ayı bunun için doğru tarih değil ama sonrasında farklı şeylerle de uğraşacaksınız. Ayrıca da sizin tahammülsüz olduğunuz konularımızla alakalı daha çok aile olaylarımız, çevrenizle alakalı olan durumlardan dolayı olacakmış. Bu arada benim de İkizler Burcu bir arkadaşım var. Madem çevresine tahammülsüz, bari gidip de çok konuşmayayım yanında. Hemen bu daha öncesinde yaşamış olduğumuz olaylarımıza gelecek olursak, Kasım ayında geçmişinizde kalmış olan bir insandan alacağımız bir haber, 20'sine kadarki dönem içerisinde bir haberimiz var olarak görünüyor. Buna çok fazla anlam yüklememeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü anlık bir haber, sadece o kadar, başka hiçbir şey değil. Genel anlamda İkizler Burcu yalnız görünmese de yalnız olduğunu düşünen İkizler Burcumuz varsa ay içerisinde her türlü konuşacağınız, hoşlantı duyacağınız birileri olacak. Yalnız olanlar için konuşuyorum sadece. Fakat düzene biner mi? Sizin kararsızlığınızdan dolayı. Çünkü etrafınızda tek seçenekten fazlası var. Düzenli olabilmesi zormuş gibi. Gerçekten yoğunlaşmış olduğumuz biri varsa tamamen ona endeksli kalacak olursanız çok daha iyi olacak. Bu herhangi bir alımla alakalı düşüncenizde arkadaşlar bu tabii ki tercih sizin ama her türlü maksimum Ocak ayına kadarki süre içerisinde mülk alımınızı gerçekleştirecekmişsiniz gibi duruyor. En azından sizin için doğru tarih o. Maddiyatla alakalı olan durumlarınıza bakacak olursam çok fazla çaba sarf ediyorsunuz.
Ama en azından istediğinize ulaşacaksınız. Bundan da emin olabilirsiniz. Bu arada aşk hayatınızla alakalı hani bir aldatma yaşayacaksınız vesaire dedim ya. Bilginiz olsun arkadaşlar, düzenli ilişkiniz olsa bile önümüzdeki zaman içerisinde sizin hayatınıza başka birinin de gireceğini bilmeniz gerekiyor. Ve yalnız siz etkilenmeyeceğinizi düşünseniz de yeni olacak olan kişi sizi etkilemeyi başarıyor. Bu etrafınızdaki insanlarla ilgili, iş hayatınızla alakalı, para konularıyla ilgili muhatap olduğunuz insanlarla sürtüşme yaşayacakmışsınız gibi sürtüşme yaşamamaya özen gösterin. Özellikle ayın 27'si, 28'i gibi olan dönemlerde. Neden böyle bir şey söylüyorum? Herhangi bir sürtüşme yaşayacak olursanız emin olun bu sizin kopuşunuzun kararı, sadece doğru zaman için bir süre bekleme süreci demek oluyor. Başka hiçbir şey değil. Umarım buraya kadar anlatabilmişimdir. Şimdi sizin için İkizler Burcu'nun genel anlamda aşk hayatıyla alakalı neler olacak diyorum ve kartlarımı buradan alıyorum. Siz aşk hayatınızla alakalı Kasım ayı içerisinde kendinizi daha özgür kılıyorsunuz. Ve az önce de söylemiş olduğum gibi başka insanlara yöneliyorsunuz ya da duygusallıkla alakalı olan durumlarımızda ya geride kalmış olan ya mevcutta olan kişiyle alakalı kendinizi özgürleştirmeyi tercih edip başka insanlarla konuşmalarınız olacak. Fakat mevcuttaki kişimizle alakalı her türlü dön dolaş aynı yerdeyiz. Yani çok da fazla bir şey değişmiyor. Sadece bir macera yaşıyoruz. Ondan sonrasında aynı yerdeymişiz. Para durumu ya da iş konularımızla alakalı tam olarak neler yaşanacak diyorum arkadaşlar. Para durumunuzla alakalı size ayrı iki yerden en azından bir gelir olayınızın olacağını ve bunun size kendinizi iyi hissettireceğini söyleyebilirim. Ayrıca maddiyatla alakalı beklemiş olduğunuz bu iki gelirin dışında elinize gelecek olan toplu bir paranın gelip gelmeyeceğiyle alakalı bir düşünceniz olacak. Burada bana görünen görüntüye bakacak olursam bir aylık bir süre içerisinde bu paranın durumunuzun ortaya çıkacağı, yani geleceği görünüyor. Ve bununla alakalı yalnız bir de sizin bir jokeriniz var parayla alakalı. Şu an sizde değil ama temin edebileceğiniz, borç alabileceğiniz ya da işte en kötü şunu yapabilirim dediğiniz bir para durumunuz da var. Ve en kötü evet onu yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz ama şu şartlar altında maddiyatınızla alakalı buna gerek kalmayacakmış. Emin olabilirsiniz arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.